Merhaba arkadaşlar, ben Ziraat Mühendisi Yasin Yüce. Bugün sizlere ceviz fidanında e, mavi sertifika ve sarı sertifikadan bahsedeceğiz. E, mavi sertifika nedir, sarı sertifika nedir, destekleri niye farklıdır? Bunlarla ilgili e, bilgiler paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. E, sertifika çeşitlerini sarı sertifika ve mavi sertifika ile ilgili e, anlatmaya başlayacağız. E, sarı sertifika ile mavi sertifika arasında şöyle bir fark var. Birisinde damızlık bahçe kurmanız gerekiyor. Diğerinde öyle bir bahçe kurmanıza gerek yok. Yani damızlık bahçeden kastımız ne? Şimdi e, buradaki sertifikalı olmasının en önemli şeylerden bir tanesi, biz e, fidancıdan üretici olarak fidan aldığımızda neyi, neyi bekliyoruz yani fidancıdan? İsmine doğru olmasını istiyoruz. Yani Chandler istiyorsam Chandler fidanı büyüdüğü zaman Chandler çıkması gerekiyor. E, aynı zamanda da aldığımız fidanın hastalıklardan ari olması gerekiyor. Hastalıklı bir fidan bize vermemesi gerekiyor. Bunun için e, devletin belirlediği e, standartlar var. Burada da bunu da e, damızlık bahçe kurarak e, yapması gerekiyor. Asıl standart, e, asıl sertifikalı fidan demek aslında bu. Asıl sertifikalı fidan dediğimizde şöyle oluşuyor. O da mavi sertifika zaten. E, araştırma enstitüleri veya üniversitelerden e, ceviz fidanı mesela örnek Chandler mesela e, satacak mesela bu fidancı. E, üniversite veya araştırma e, enstitülerinden fidan alacak. Bu fidanlarla bir bahçe kuracak kendine. Damızlık bir bahçe kuracak. Örnek veriyorum on dönümlük bir bahçe kuruyor ya da beş dönümlük bir bahçe kuruyor. Burada kurduğu bahçeden çıkabilecek e, kalem sayısı ya da göz sayısı belli. Bunlarla ilgili Tarım Bakanlığı bildiğim kadarıyla bir e, rakam oluşturuyor, bir standart oluşturuyor. Örneğin işte bu kadar bahçeden şu kadar meyve fidanı çıkartabilirsin ve bu e, ceviz fidanı da işte bu kadar sertifikalı e, fidan yetiştirebileceğin için de ben sana örnek veriyorum on bin tane e, sertifika veriyorum hazırlanmış bir şekilde. O da gidip ona göre on bin tane fidan üretebiliyor. E, burada e, damızlık bahçe kurduğu zaman fidancı kendi bahçesinden kendi gözlerini alarak e, anaçların üzerine aşılama yapıyor ve hem hastalıktan korunmuş oluyor e, hem de e, ismine doğru olmuş oluyor. Çünkü üniversite ve araştırma enstitülerinin verdiği e, ceviz fidanlarının üzerine yaptığı için e, oradaki alan e, üniversitenin verdikleri, bir araştırma enstitülerinin verdiği, yani sonuçta daha doğrusu devletin verdiği kalemlerin doğru olduğuna hepimiz inandığımız için e, burada belirleyici olan aslında bunlar. Ve oradan doğru olduğunu bildiği e, fidanları alıp oradan da bize çoğaltarak bize fidan sattığı için asıl e, gerçek sertifikalı fidan aslında mavi sertifikalı fidandır. Diğer standart yani sarı fidan, sarı sertifikalı fidana gelirsek, burada e, üreticinin yani fidancının e, herhangi bir beyanda bu, herhangi bir, bir kontrolden geçmiyor genelde. Burada aslında e, fidancının e, beyanı esaslı bu, ben bunu işte sarı, sarı etiketin üstüne diyor ki ben Chandler e, ürettim. Chandler basılıyor ve bu sertifikalı diye geçmiyor aslında. Standart Standart diye geçiyor. E, eğer sarı etiketi alırsanız orada göreceksiniz zaten. Üstüne sarı, sarı, sarı olursa standart yazıyor. Mavi olursa sertifikalı e, diye yazıyor. E, sarı sertifikada size e, hastalıkla ilgili bir garanti vermiyor. E, ondan sonra e, Chandler çıkmayabilir mesela Chandler aldığınız. Çünkü e, orada ne yapıyor? Bir damızlık bahçe kurmuyor. Var olan başka bir Chandler olduğunu bildiği bir bahçeden e, gidip e, oradan göz ya da kalem alıp sizin e, kendi fidanlarını çoğaltıyor. Yani aşılayarak çoğaltıyor. E, ve burada e, bu şekilde size satıyor ve burada diyor ki sarı sertifikalı diyor. Bu şekilde satıyor. Ee, burada e, esas bizim beklentimiz de ismine doğru çıkması ama çıkmayabiliyor. Aldığı bahçede mesela karışıksa mesela bahçesi, e, onu da e, daha önce test etmiş olması ve görmesi lazım. Eğer aldığı kalemleri aldığı bahçe e, eğer karışık bir meyve bahçesi, ismine doğru olmayan meyve, meyve ağaçları varsa, ceviz ağaçları varsa e, ne oluyor? Haliyle bunun üreteceği, aşılayacağı ve bize satacağı fidanlarda karışık olma ihtimalleri var. Böyle çok bahçeler ve şöyle böyle çok bahçeler E, maalesef ki duyuyoruz. Karışık olan fidancı bize yanlış fidan verdi vesaire. Aslında fidancı orada e, fidanı kasti olarak bilerek yanlış yapmıyor. Burada aldığı kalemleri aldığı bahçeler eğer karışıksa otomatik sizin bahçenizde karışmış oluyor. Böyle bir sıkıntı meydana geliyor. Ve bunların da e, aynı zamanda da desteklemesi var. Desteklemesinde de e, farklar var. Eğer sarı sertifikalı fidan alırsanız bunun e, fidana desteği değil bu arada, dekara desteği var. E, dekara mesela siz e, yirmi sekiz tane koyabilirsiniz, otuz tane de koyabilirsiniz, otuz beş tane de yerleştirebilirsiniz. Ama fidanın başına ücret vermiyor, dekar başına ücret veriyor. E, dekar başına sarı e, sertifikalı fidanlarda yüz T L, e, mavi sertifikalı fidanlarda ise iki yüz seksen T L bir devlet desteği var. E, fidan diktiğinizde başlıyorsunuz bu e, sertifikalarla birlikte. E, zaten fidancı bununla ilgili evrakları size düzenleyip zaten size veriyor. E, siz de çiftçi kayıt sistemine de üye oluyorsunuz ve orada da e, süreci başlatıp size desteklemeniz ödeniyor. E, bu şekilde e, sarı ve mavi sertifikanın farkları bu şekilde. Bu yüzden de e, alırken damızlık bahçesi olan ve mavi sertifika da verebilecek potansiyelde olan bahçeler var, şey, fidancılar varsa onlardan fidan almaya çalışın. Ya da e, güvendiğiniz, bildiğiniz ya da etrafta daha önce birilerinin dikip problem yaşamadığı bir bahçeler bulup onlardan siz kimden aldınız diye. Aslında bu biraz daha referansla gidilecek e, bir alım süreci olması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de maalesef biraz bu iş sulandırılmış bir vaziyette. Çünkü özellikle ceviz fidancılığında e, son yılların popüler olduğu için cevizcilik çok fazla fidancı var ortalıkta ve bunların e, çoğuna da fidancılar, yani güvendiğimiz fidancılar dahi şunu diyor, yani piyasada yüzde doksan doksan beşi genelde yanlış fidan satıyorlar ve doğru işini layıkıyla yapmıyorlar diye söylüyorlar. Bunu ben söyleyen ben değilim. Bunu e, güvendiğim ve Türkiye'de Nasıl diyeyim, hatırı sayılır bir şekilde fidan satan ve aynı zamanda da problem yaşamayan e, bir fidancı abimizle konuştuğumuzda bize bunu söyledi. Bu yüzden de e, özellikle referans ol-, olabilecek olan bahçeleri gezin. Yani gerçekten de biz bu fidancıdan aldık, problem yaşamadık. Siz, siz de gönül rahatlığıyla alabilirsiniz diyebileceğiniz insanları bulmanız gerekiyor. O, e, aksi halde problem yaşıyorsunuz. Bahçenizin yüzde yirmisi, yüzde otuzu, bazen yüz, yarısı farklı cins ağaçlar çıkmış oluyor. Buradaki handikap ne tabii? E, farklı ağaç çıkınca hepsinin ilaçlama takvimi, gübreleme takvimi, gübreleme durumları, ilaçlama zamanları, her şey birbirine karışıyor ve hasatları da zaman, farklı zamanda oluyor. Bu zaman da bahçeyi istediğiniz şekilde, optimum şekilde bakımlarını yapamıyorsunuz. Bu da size problem yaratıyor. Bu sefer aşılamayla tekrar ağaçları değiştirmeniz gerekiyor. E, bu süreç bir de e, zaman alıyor. E, ağacı büyütmüşsünüz, tekrar kesip aşılıyorsunuz, tekrar zaman kaybediyorsunuz. Bu tür problemlere neden oluyor. Bu yüzden de e, fidan alırken en e, dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi bu. E, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, e, diğer videomu izlemek için burayı ve abone olmak için burayı tıklayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.